Takım kardeşlerden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdem, Minecraft Survival Games'iniz arkadaşlar. En sık zorundayız. Alaskan Village map'indeyiz. Ee, yanımda Barış'la Ahmet var.
Kimse yok başka.
Ahmet var mı? Ahmet odada mısın sen?
Yok değil.
Ne?
Değil değil.
Ha tamam. Sadece Barış var arkadaşlar. Odada. <laughs> Evet kanka.
Köprüye mi?
Ama ortaya daldıktan sonra. Abi ben niye bir şey alamıyorum ya? Barış trafaya gidelim kanka. Abi sesin çok kötü olmaya başladı. İkimize de tahta kılıç.
Attı demin.
Abi abi adam makroyu açık unutmuş ya. Kestim bir adamı. Abi bu nasıl bir şey ya? Adam chest açıkken bana vuruyor. Ölmedim de.
Kilavra, kilavra.
Ölmedim de.
Ölmedim.
Tam trafoya gel.
Dur şu tier ikiyi açayım.
Abi trafoda adamlar var, çabuk gel. Ben bu adamı
Sen kendi koru. Almışlar ya.
Tamam hadi kestim. Allah. Kanka iki tane diamond'ım var, çabuk. Neredesin?
Geliyor. Geliyor.
Trafoya gel çabuk, Allah'ını seversen.
Geliyor. Geliyor. Ne bu ses?
Oğlum iki tane diamond'ım var.
Eroa. Oldu.
Geldin mi? Ha tamam gelmişsin. Abi sesin çok kötü olmaya başladı.
Buraya.
Barış gel. Al şunu kanka.
Oo helal kanka.
Şunu da al. Şunu da al.
Yok onlar.
Kanka adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Dur ben onu bir keseyim.
Abi ben bir crafting table bulayım. Dia sword yapayım. Kanka.
Ben şunu kesip geliyorum.
Ya, ya boş ver kanka, gel ya. Kanka gel.
Tamam. Envanter.
Erdem. Bak bak trollemeye bak şerefsiz.
Şey
Evet. Bir de Ali var arkadaşlar. Ali ama oyunda değil. Oo bir tane daha diamond.
Oluyoruz.
Kanka full iron'ım. Al şuradakileri. Şunu da al. Oğlum biriniz.
Ayakkabı. Oo.
Ha gel ben bir dia sword yapayım abi.
Burada adam var.
İnşallah bu elde çıkar. Ee, E U server'ındayız.
Altta bir tane Türk var.
Anam ne oluyor? Fall damage aldın değil mi?
Lag. Evet lag.
Ya Ali bak. Çağrıdan atmıyorum. Adam ol.
Trolleme.
<gasps> Adam adam adam. Barış. Barış. Uğurcan R S.
Dedim ya aşağıda Türk var diye.
Barış Barış. Allah. Oha.
Hile bu. Hile mi bu?
Oha kestim.
Ya da
<laughs> Oğlum crafting table nerede?
Nasıl sen kestin? En çok ben vurdum.
Ya sus ana sus.
En çok ben vuruyorum, sen kesiyorsun. Adalete bak.
Oğlum crafting table nerede?
Set var mı bana?
Dur bir dakika.
Yukarıda gel.
Hani?
Versen bana.
Hayır hayır. Nerede oğlum söyle.
Ya ciddi. Ver.
Nerede?
Versen bana.
Abi söyle ya.
Oğlum ver. Bende demir kılıç var zaten.
Al.
Çubuk da.
Çubuk da at.
Tamam gel.
Dur dur.
Şu
Ee, pantolon yok sana göre, tamam.
adam var gibime geldi ama adam adam adam.
Hani.
Gel.
Oh, iyi gidiyoruz abi. İnşallah ölmeyiz ve video çıkar.
Gel bir burada vardı galiba. Bir bakayım ben. Yok burada yok. Tamam. Şu adamı keseyim.
Gel şurada vardı sana da. Dur dur. Oğlum üstte var işte, üstte yap.
Gel.
At.
Versem mi?
At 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 at. Tamam aldım. Uf güzel gidiyoruz abi. İnşallah bu elde gelir. Oo.
Aynen. Gel adam adam.
Hani.
İki tane adam var ama birini şu an göremiyorum.
Bekle. Oğlum hile misin lan?
Oh yeah. Oh. Hadi ya. Tabii.
Oo yedi kişi. Abi sesin çok kötü geliyor. Hiçbir şey anlayamıyorum.
Eli salayım mı?
Efendim?
Eli sana salayım mı?
Eli sana atayım mı nedir lan?
Salayım mı?
Dalma. Lan gel. Bu adamlar bizi alır abi. Ha salayım mı? Karışmam kanka, kendin bilirsin.
Eli salayım mı oğlum?
Ya karışmam, kendin bilirsin. Ama ditme çekimiz kalırsak tabii ki de sal yani. O ikisi de diamond kılıç, kaç kaç.
Pantolonum olsun yeter.
Of oyunda kas.
Dur.
Al şunları. Al belki diamond çıkar.
Demir yoksa hiçbirinden oha be.
Abi adam geliyor, adam geliyor, adamlar geldi geldi geldi. Gel.
Abi ok attı da.
Gel gel. Gel önüme. Abi alır mıyız ki lan?
Dur bir altına uçayım.
Şöyle golden apple'ımı da alayım arkadaşlar. Gel kanka bence tepeye çıkalım, adamları belki buradan alabiliriz.
Oltan varsa
Voltan mı? Fazladan yok. Ay.
kullanayım
Ah oyun takıldı. Evet altı dakika olmuş, altı dakikadır.
mı?
Adam.
Ve yay çıktı. Ha al şunu. Abi sesin çok kötü ya.
Sesim
Bak. Aa, internetinde sorun var herhalde. Sesin hani yankı yankı geliyor. Ya öyle değil. Ya Ali! Bir dakika beyler.
şimdi nasıl?
Dur Ali atıyorum abi. Tamam Ali attım çağırdım.
Sesim mi?
Tamam iyi şimdi.
Sesim Fiş
Bak yine kötü.
fiş açık kalmış.
Diamond çıkıverse iyi olur da işte diamond yok.
Gel bana, adamlar geliyor.
Oğlum nereden görüyorsun adamı?
Oğlum görmüyor musun?
Ha.
Kör müsün? Şen kaçaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana ok atma da ne yapıyorsun? Benim okum az, kullanmayacağım şimdi. Oğlum olduğun yerde durma öyle.
Sus ya sus oğlum sus. Sana demiyorum ha arkadaşa diyorum. Ah oğlum.
Birini vurdum bir kez. Diğeri arkadan dolanıyor.
Lan bence savunalım mı?
Gel en yukarı. Yukarıda avantaj olur.
Oklarını top.
Aa, oyun drop yedi. Ok toplas.
Geldi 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 adam geldi. Abi. Golden apple yiyeceğim. Hadi hadi kanka. Helalsin.
Oh, rekt, rekt, rekt.
Oh my god. Of abi. Oh my god. Good game. Abi süperiz. Abi proyuz tamam ya.
G G abi.
Oğlum.
O kadar da abartma, şimdi öleceğiz oğlum.
Oğlum otuz beş puan geldi lan.
Bana kaç gelmiş? sekiz gelmiş bana.
Gel gel al şunu. Olta attım.
Oy.
Beyler çok proyuz yani şekiliz değil mi kardeş? Vay adamın da durumu nedir bilmiyorum.
Evet.
Dur lan puan arttı mı ilk? En son. Oo yüz seksen bir olmuş lan yuh.
Benim nasıl?
En son yetmiş beşte arkadaşla oynuyorduk arkadaşlar. Oo, puanımı bayağı bir düşürdü arkadaş noob olduğundan.
Senin boyun beş. Senin kaçtı?
Ha?
Boyun kaçtı?
Benim yetmiş beşti.
Benim şu an sekiz.
Bir şey
sekiz yüzlerde bir şey arkadaşlar. Oo, eğer anlayamıyorum.
vereyim de
Ne?
benim rol
Oğlum anlaşılmıyor, sen e, şeyden yaz. Minecraft'tan yaz. Of, oyun takılıyor, inşallah takılmaz ve Team Kardeş. Bin. Kanka. Bin. Hile trolledi mi? Arkadaşlar yani onun kusuruna bakmayın da hile yok. Yani Barış'ta hile yok. Uf ne yak.
yani trolledi demek istiyorum kanka.
Kim?
Hileler trolledi yani bu intimi.
Uf abi adam çok kura çakmak yakıyor.
Öyle
Helal olsun. Kanka kanka.
öleceğim mi lan bu adama? Naked oğlum bu, direkt al. Aa, ben skin'i zannettim, naked değilmiş.
Oğlum. Helal. Kanka salsana.
Dur bir kanka, salarım. Dur. Ya kanka şerefsizlik ya.
<laughs> Ve G G. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın.